Uludere'de bulunan iki köye şafak baskını düzenlendi. Sınır hattına çarşamba günü yürüyen protestocu grubun askeri araç ve silahları tahrip ettiği olay nedeniyle yapılan aramada bombardımandan sağ kurtulan Servet Öncü'nün de aralarında bulunduğu dört kişi gözaltına alındı. Gülyazı Taktik Alay Komutanlığı'na bağlı çok sayıda asker saat sıfır dört sıralarında Gülyazı ile Ortasu köyünde operasyon düzenledi. Çarşamba günü Türkiye-Irak sınır hattına tel örgü çekilmesini protesto için yapılan gösteride çıkan ve bazı askeri araçlar ile silahların tahrip edildiği, bir kişinin ağır yaralandığı olay nedeniyle iki köyde çok sayıda ev arandı. Köylüler askerlere tepki gösterirken arama işlemi yaklaşık dört saat sürdü.